Bütün bunların ana sebebi, arkasındaki sebep enflasyon olgusu ve enflasyon olgusunu tam anlamama, yani anlatamama ya da diyelim. Çünkü enflasyon gerçekten büyük bir ahlaksızlık. İşte enflasyon o sermayenin geniş kesimlerden, ücretli kesimden belli bir kesime, en zengin kesime transferini sağlar. Yani bunu böyle görmezsin, aa ne oluyor diye bir ama az önce senin söylediğin birileri çok kazanıyor. Evet, mesela büyük şirketlerin bilançolarına senle bakmıştık mesela geçmiş yayınlardan bir tanesinde.
Vergi istisnası dolu her yer.
Ciddi anlamda çılgınca bir para kazanma ve büyük varlık arttırma yolunda büyük şirketler, değil mi? Şimdi o para onlara gidiyor. Şimdi buradan nasıl çıkabiliriz soruna çok değerli bir soru. Oraya dönmek lazım. Çünkü sebeplerini her yayında neredeyse anlattık. Enflasyonun sebeplerini, bugüne kadar yanlış para politikası, yanlış ekonomi politikaları az önce değindik. Bunun şeyi, başlangıç noktası öyle faizi arttırdık bakın ne olur bize para getirinden geçmiyor. Bunun başlangıç noktası enflasyonla mücadelede ciddi anlamda bir milli mütabakat kurmak gerekiyor. Vatandaşa gerçekten enflasyonla mücadele ettiğine ikna etmekten geçiyor. Her şey öyle başlıyor. Şimdi siz iknadan başlarsanız, ikna edebilmek için de masaya yumruğunuzu vurup biz böyle tasarruf ediyoruz. Şu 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 sektörlerde de kendimize yeteceğiz. Bunları yapacağız. Bak bunlar şu anda herkes neye odaklanıyor? Faiz 5 puan artarsa 2,5 puan artar mı bu hafta Ebru? Ya artacak mı artmayacak? Ya bütün tartışma bu.
Nisan'da, Ekim, Nisan'da artacak deniyor.
Hayır, hayır. 2,5, 5, 10 fark etmez. Siz isterseniz faizi bugün yarın 70 yapın. 3 gün, 5 gün, bir ay etkisini görebilirsiniz. Sonra yine etkisi kaybolmaya başlar. Siz davranışları değiştirecek hamleleri yapıp da topluma bunu anlatmazsanız baştan sona, yani diyeceksiniz ki bakın biz kamuda tasarruf yapıyoruz. Artık biliyoruz sizin yanınızdayız. Sizi anlıyoruz. Bak niye en çok şey tartışılan belediye seçimlerinde kent lokantaları veya işte kreşler şeyler? Çünkü deniyor ki vatandaşı anladığını görüyor belediyelerin. O hamlelerini övgüyle söz ediyor. Çünkü diyor ki ya diyor ben karnım doyamıyordu. 40 liraya burada yemek yiyebiliyorum 4 kap diyor. Şimdi bana diyor beni anlamış, ne kadar kreş derdim olduğunu, buraya para yetiştiremeyeceğimi bana uygun imkanlarla bu kreşi sunuyor diyor. Şimdi bu mantık aslında çok iyi bir rehber olmalı. Bak belediyelerin yaptığı bu hizmeti nasıl örnek almaya çalışıyorsa diğer belediyeler veya diğer şu anda adaylar, aslında şu anda iktidarın enflasyonla mücadeleyi de buradan baz alarak önce halka anlamaya davranışlar neden gelişiyor? Ne oluyor? Yani size çok iyi para veriyoruz. 10 bin lira, 17 bin lira değil bunun haritası. Tam tersine. Hayır, biz sizi çok zor durumda kaldığınızın farkındayız.
Ama
TÜİK'in yaptığı hataları, TÜİK'in yaptığı rakamlarla ilgili, ya daha önce kendisi söylemedi mi?
Sayın Bakanımız yani bu TÜİK'in verilerinin daha şey olması ile ilgili geçmişte konular geldi. Biz o konuları konuşalım. Ki bak bu ay TÜİK'in rakamı dikkat edersen ENAG'dan yüksek geldi.
Olacak senin.
Psikolojide bir olgu vardır. Yani bir sorunun varsa terapiste gidersin. Sen konuşturur, konuşturur, konuşturur. Ta ki itiraf edene kadar. Kendi hatan olduğunu itiraf edene kadar. Sen kendi hatanı kabul etmediğin sürece soruna çözüm üretemezsin. Hep başkalarına atarsan suçu her zaman işin içinden çıkamazsın. Dolayısıyla önce hataları kabulle başlıyor soruna çözüm üretmek. Hatayı kabul etmediğin sürece, ya şu manzaranın, şu ekranda gördüğümüz manzaranın, beyaz peynirin 4 yılda %600, dana etinin %935 yükseldiğini sen deklare edip de evet böyle bir sorun var. Bu sorunla da biz et ithal ederek çözeceğiz demek değil. Hayır, bunun tekerrürünü evet buna çözüm kısa vadede ithal edebilirsin. Ama bunu kalıcı çözüm halinde et ithal etmeye devam edersen yine işin içinden çıkamazsın. Yani şöyle söyleyeyim. Amerika'daki rakamlar eğer dolar bazında da şey yaparsan %200 civarı olur artışlar. Hani dolar bazında. Burada hiç %200 görüyor musun? Görmüyorsun.
Görmüyorum.
%200 yok. İşte biz global anlamda da dünyanın gerisinden de aşırı pahalı hale geldik. Sadece faiz arttırarak çözülmeyeceğinin, bütün bu sorunun sadece faiz çözülmeyeceğinin arkasındaki şey tablo bu.
Evet ama faiz düş.
Ama yine sadece faiz düşürerek de olmadı. Faiz düşürdüğün sırada şunu yapsaydın, ya biz evet içeride döviz satarak bunu zapt edeceğiz ama biz acayip bir tarım reformu yapıyoruz Ebru Hanım. Siz bir girseniz anlatsak size diye çağırsak, o zaman Tarım Bakanı'nı çağırırdın sen de bir programına. Sana tarım reformunu anlatsın. Ben istiyorum bunu. Tarım ve hayvancılıkta bize reformlarını anlatsınlar. Gelsinler, biz de konuk edelim, sorular soralım. Bize bu reform varsa böyle bir reform. Böyle bir reform yoksa zaten enflasyonla falan mücadele edemeyiz. Sadece faiz indir kaldırla enflasyonla mücadele olmaz. Kendine yeten bir modele geçmediğin sürece ben burada her hafta bunu <laughs> söylüyorum. Anlatmaya da devam edeceğiz. Herkes istiyor ki hocam 5 puan artarsa faiz iner mi? Ya 5 puan daha artsın, 3 gün daha idare eder. Ne olacak? Sonu ne olacak? Sayın Mehmet Şimşek hafta sonu verdiği röportajda KDV oranlarında yükselmeyecek dedi ama bazı ürünlerde değişiklik olabilir. Yani ürün bu paketin içindeyken başka bir pakete kayabilir şeklinde bir ifade var değil mi? Yanlış değil.
Ya işte kitap mesela %0'sa KDV'si şimdi %20'lik dilime geçer.
Şimdi evet. Dolayısıyla aslında KDV'si artmış olacak.
Dilimlere bakacağız diyor.
Yani artmayacak deniyor ama aslında artmış olacak yani.
Evet. Gıda dışında artabilecek de bunlar var. Yani kitap,
Gıda artarsa işte asıl orada bu işte işler daha da zor hale gelir.
işte gıdanın çok artmayacağını düşünüyorum. Yani kitap mitap kalıyor geriye.
Umuyoruz. İşte öyle bir şey olursa da o zaman ne kadar katkı olacak?
Umarım.
Yani enflasyonla mücadele Yani vergilerde dramatik bir artış bekleniyor ya, %130, %157 idi galiba bütçedeki vergi artış beklentisi, hedefi nasıl artacak?
120, ha bilmiyorum. İşte 11 trilyon lira, 11 trilyon liranın 8 trilyon lirasını biz vereceğiz.
Evet. Ben de ısrarla diyorum ki hala ben bir vergi reformu ile ilgili de umutlu beklentilerim var seçim sonrasında.
Bütçe iyiymiş bu arada.
Mutlaka bazı yani pek birçok arkadaşımız benimle aynı görüşte değil ama beklenti olarak aktarıyorum. Ben vergi reformu ve bazı varlık vergisi tipi, yani az önce söylediğim gibi parasına olandan, yani şu verginin tabana yayılması kelimesini duymak istemiyorum yani. Tavana yayılmasını duymak istiyorum. Artık biraz tavana.
Vergi istisnalarını gözden geçireceğiz diyor.
İşte o güzel yani, umuyorum somut. Bak bunları söyleniyor ya. Ben istiyorum ki tablo bittikten sonra Ebru, seçim bittikten sonra gözden geçir.
Hakkaniyetli olur umarım.
Bunları gözden geçirdik, bu tablo 1, 2, 3, 4 diye anlatılsın. Yani bize verilerle, rakamlarla somut. Yani rahmetli Özal'ın zamanında en büyük şeyi rakamlarla konuşmasıydı. Öyle kendisini siyasette yükseltmişti. Çünkü daha önce hiç havadaydı rakamlar. İlk defa rakamlarla konuşmayı getirmişti.
Her dönemin sıkıntıları var.
Umuyorum tekrar tekrar biz o gerçekten rakamlarla somut, boş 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 şeyler, muhabbetler yerine bunu yapacağız, şunu yapacağız değil de şu kadar yapacağız, şu kadar şu bakanlıktan şu kadar tasarrufta yaptık. Bu bakanlığın bütçesinden şu kadar milyar lira tasarruf ettik. Şuradan şu kadar milyon lira tasarruf ettik diye bize anlatsın. Biz de gerçekten izleyelim, takdir edelim. Bugünleri özlemle bekliyor olacağım.